Hakikaten.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arabanın rengini bulan alır videosuna hoş geldiniz.
Da. Da. Evet.
Yanımda Emir var. Emir'le birlikte babam arabaları gösterecek. Rengini bilen arabasını alıyor.
Evet.
En çok arabası olan oyunun galibi oluyor.
Evet.
Başlayalım mı Emir?
Evet.
Tamam. Hadi başlayalım.
Ba- Baba inersen abi.
Sor.
Yeni araba.
Elime alacağım.
Hı.
Göstereceğim. Ne renk diye soracağım.
Hı.
Tamam.
Ne renk diye sorma. Eline alır almaz söyleyelim biz.
Öyle olmaz.
Niye? Ben benim bu gözüm bu Bugatti'de.
E çünkü
Gözüm bunda.
arabalar burada.
En sevdiklerimi önüme koydum ki.
Tutuyorum.
Tut. Kırmızı.
Ne renk diye sormadım değil mi?
Nerede?
Ne renk diye sorunca mı?
Soracaktım. Ver Emir. Sorumu sormadım.
Hı.
Tekrardan.
Sarı.
Sıra.
Sen erken cevap verdin, kaybettin.
Yani.
Ne renk?
Sıra.
Kazandın Emir. Bir daha erken cevap verene ikinci cevap hakkı vermeyeceğim.
Kırmızı.
Kaybettin Emir.
Kırmızı.
Ne renk?
Kırmızı ya.
Kırmızı.
Ben sormadan ben,
Bak kırmızı.
Kırmızı.
İçinde kırmızı araba.
ben sormadan cevap verdim.
İçinde kırmızı araba.
Hayır, sus bir.
Bak ben sormadan cevap verdiğin için cevap hakkı abine geçiyor, tamam mı? Sorana kadar ağzınızı açmayın. Olur mu? Tekrardan şansınızı deniyorum. Soracağım ondan sonra.
Kırmızı.
<laughs> Bak şey gibi yani böyle erken söyleyen kaybeder.
Siyah.
Dur, tutuyorum. Tamam, tekrardan sorunca cevap vereceksin, tamam mı?
Hı.
Hmm, ay.
Ne renk?
Acı. Acı.
Siyah.
Acı.
Siyah.
Sen de?
Çok önemli bir araba.
Çekil.
Baby.
Ne renk?
Baby. Baby. Baby.
Ma siyah siyah siyah.
Baby. Baby.
Mavi mavi siyah mavi.
Baby.
Mavi dedi.
Baby. Baby.
Aynen.
Ama mavi yani.
Ama o torpil gitti ya. Ben mavi istiyorum.
Sen siyah söyledin.
E siyah değil mi?
Mavi.
Bak siyah her yerde var.
Siyah süs olarak kullanmışlar. Kaportada falan yani. Şey tamponda gibi.
Arkadaşlar bu videoda
Evet. Hazır mısınız?
Evet.
Ne renk?
kırmızı.
Al.
Vermem.
Kırmızı.
Ne renk?
Şey ben.
Kırmızı.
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 A
Kırmızı.
Ne renk sorduktan sonra da cevap verdi.
ama bana ne ya, bu ikisi benim o zaman.
Hangi ikisi?
Bu ne bu?
Emir veriyor musun o ikisini ona karşılık?
Ah.
Al.
Ah. Ama bana da kırmızı.
Hmm.
Niye motorunu veriyorsun?
O zaman o da benim.
Motoru niye veriyorsun? İki motor da abinde oldu.
O zaman o da benim.
Hmm.
Bugatti'ye karşılık diyorsun.
O da benim o zaman.
Tamam.
Ben Bugatti'ye karşılık bu ikisini versem.
Olmazsa.
Bu ikisini vereyim, o Bugatti'yi ver.
Aa!
Takas yok mu arkadaşlar?
Gittin oradan. Bak onu.
Arkadaşlar sizle bir takas yapalım.
Arkadaşlar.
Biz size video çekelim, siz bize abone olun. Ne dersiniz?
Evet. Doğru yere. Kapatmıyorum ki. Daha arabalarımız var bir sürü.
Arkadaşlar sizi çok seviyor.
Hayır. Kapatmadım, kapatmadım. Arkadaşlar devam ediyor konuşmaya. Emir. Kapatmadım. Çekiyoruz hala. Aa, şiddet yok. Ayıp yani. Olur mu öyle şey?
Hadi gel.
<laughs> Gel buraya Muzaffer.
Gözüme vurduğu için ben bu arabayı alıyorum. Tamam abi. Abi. Ben de ona vurayım o zaman.
Olur mu öyle şey? Hayır, hayır bak.
Hadi bu. Tamam.
Hayır. Öyle şey olur mu?
Vurdu. Tamam.
Seçiyorum arabamı.
Onu seçme, Allah rızası için.
Ne renk?
İki, iki,
Yeşil. Sarı.
Ben anlayamadım önce kim söyledi.
iki, iki baba.
Tekrar soruyorum.
Var iki.
Ne renk?
Yeşil.
İki var iki.
Ben dedim. Ben dedim. Ben ben
Var, var iki, var iki, var iki.
Abin önce söyledi.
Bak, bak ben iki. Ben iki.
Takip et.
Al bunu.
Takip et.
Ben iki.
Al bunu.
Bak, bak
Onu bana ver.
O zaman
üstünde bak iki var.
tamam.
O, o benim.
Soruyorum.
Arkası benim.
Bak özel bir soru soracağım bunun için. Tekeri ne renk?
Ye- yeşil.
İki.
Lacivert. Hayır.
İki. Evet.
Kim bilecek?
Siyah.
Ne renk?
Beyaz.
Siyah.
Beyaz.
Te
Beyaz.
Bir, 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 bir,
Beyaz.
Sen
Beyaz.
bir, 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 bir.
tekeri misin?
Ağlama. Ağlamak yok.
Ama bu bu videoda çok Emir ağlıyorsun.
Bak.
Olmuyor ama böyle.
Normalde benim ağlamam lazım da.
O zaman o da benim.
Oh yeah.
Tamam. Soruyorum. Soruyorum. Hangi tarafa gidecek? Kim kazanacak soruyorum. Emir sen mi acaba?
Evet.
Nereden biliyorsun?
Ben.
Ben ben.
Söylüyorum.
İki, iki, iki.
Erken cevap verdin.
İki ya.
E kural için.
İki ya. İki.
Yeşil. Al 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 yeşil. Soruyorum ne renk?
Mor.
Mo.
Al.
Beleş.
Önce söyledi.
Ya. Bebe, bebe, mo.
Al.
E onu ne?
Ne renk? Al.
<laughs>
Dur oğlum dur. Sormadım daha.
Ne?
Kırmızı ver.
Kırmızı, kırmızı, bebe,
Kırmızı. Ona beleş veriyorsun ama.
Çok bağırıyorsunuz. Çok bağırıyorsunuz olmuyor.
Ona beleşçi.
Ne renk Emir?
bebe.
Al.
Bu.
<laughs> Az önceki oyundaki gibi gidemedik. Bir önceki oyundaki gibi.
Aynen.
Yani çok böyle kavga ediyorsunuz başında. Güzel bir kepçemiz mi? Bu vinç kepçe. Çok güzel.
Evet.
Nereye gidecek? Bak kaçak arabalar gidiyor sağa sola.
<laughs> Ya.
Görüyorum. Görüyorum. Ne renk?
Mavi.
Emir ne renk?
Babi.
Tamam.
Yo, o, be, o benim tarafıma gelir ama.
Bunun altı yok. Bunun da altı yok.
Bakayım. Onu da atıyor. Onu da atıyor.
Bunlar hurda olsun diye koyduk. Süs. Bak bu da ölmüş. Koyalım.
Tamam. Bunu soruyorum. Emir bakıyor musun?
Hı hı. Emir sen bak arabalarına bak.
Ne renk?
Aa!
Siyah.
Siyah, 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 siyah.
Al Emir, al. Sen onu kandırdın çünkü arabalarına bak dedin ona.
Suzan'ım çeşme.
Sondan önceki bir araba.
Aa, bak bak. Akapta bak ben yaptım.
Birbirine geçirdi.
Akapta.
<laughs> Arkadaşlar Emir arabaları birbirine geçirdi. <laughs> Onlar çok komik oldular. Muzaffer abi sanki arabaları kaçırdın tek tek oraya.
Yo bu.
Bırak, ver onları bana. Kalmadı önümde bir şey zaten.
Hadi sonra yine.
Kameranın görmediği yerde arabalar yürüdü tek tek.
Onun gibi sen ne?
Soruyorum. Hazır mısınız?
Hadi.
Aynen.
Ne renk?
Mavi.
Baby, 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 baby.
Tekrar soruyorum. Al, al. Soruyorum. Ne renk?
Siyah.
Siyah, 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 siyah.
Önce abi bildi.
O zaman onun adresi benim.
Evet. Kaçar tane arabanız oldu?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Bekle ben bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört.
On dört tane var. Bir, iki, dört, beş, altı, yedi.
İkiniz de eşit bitirdiniz.
Yedi tane.
Bir de beş.
Senin de on dört tane değil bir kere Muzaffer abi.
Niye?
iki, dört, altı, sekiz, on,
Arkada da var.
on iki, on dört.
Hmm.
Yürüttüğün arabaları bu tarafa yürüt.
Niye?
Hepsi oraya yürüdü buradan. Kameranın görmediği yerden ben gördüm onları.
Hadi kaçalım.
Hoppa, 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 hoppa.
<laughs> Tamam. Eşitlik oldu mu şimdi? on on.
Ee, e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
On.
Oldu.
Hadi kaçalım.
Tamam.
Oldu.
Artık arabalarınızla oynayabilirsiniz.
Kaçıyor. Hadi.
Eşit bir şekilde paylaştık.
Hadi. Hadi.
Alıp satabilirsiniz birbirinize.
Baba hadi kaçalım sen de.
Garaj yapabilirsiniz. Tamam mı?
Benim gözüm zaten o Bugatti'de
Baba hadi sen de
<laughs>
hala.
kaçalım.
Bizden bu kadar, arabayı paylaştırdık arabaları.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar.
Evet, şimdi Muzaffer Alp, Emir artık pazarlık yapacak.
Aa, Bugatti bir.
<laughs> Bay bay.
Abine.
Görüşürüz.